Şu anda Göztepe konutlarına giden yol üzerinde e, altyapı çalışmalarını bitirdik. Sıcak asfalt çalışmalarını ekiplerimiz hızlı bir şekilde tamamlıyorlar. Hem merkez mahallelerimizde hem de merkez dışı mahallelerimizde e, hem altyapı çalışmaları hem parke bordür hem de sıcak asfalt ve soğuk asfalt çalışmalarını e, sezon başından bu yana çok yoğun bir şekilde devam ettiriyoruz. İnşallah e, sezon sonuna kadar bütün e, hedeflerimize ulaşacağız. E, yıl içerisinde yüz elli bin ton sıcak asfaltı dökmüş olacağız. İlçemizde vatandaşlarımızın huzuru için, mutluluğu için, güvenli bir şekilde ulaşımlarının temini için, e, yolların standardını en üst seviyede tutmak için gayret ediyoruz. Sadece şehir merkezinde değil, dış mahallelerimizde de e, geçen yıl başlattığımız sıcak asfalt çalışmalarımızı e, aynı şekilde devam ettiriyoruz. Dönem sonuna kadar dış mahallelerimizde de e, özellikle mahalle bağlantı yollarında sıcak asfalt e, çalışmalarını tamamlayacağımızı ifade etmiştik. Bu yolda da hızlı bir şekilde çalışıyoruz.